Hayatının damla damla akışını izle.
Şimdi karşıda bir hard counter, iki hard counter, üç hard counter. üç tane hard counter karakter var karşıda. Haberiniz olsun. Unplayable matchup giriyoruz. M R giriyoruz. Buraya giriyoruz. Ben buraya geliyor attığım için takımım beni takip ediyor. Sanki invade atacakmışız gibi. Yok, ben buraya geliyor atma sebebim aslında size göstermek için atıyorum ama takım arkadaşlarım buraya geliyor attığım için oha invade var diyor ve Miss Fortune tek başına olduğu için bot lane'de ölecek şimdi. Flash'ını kullanması lazım. Ee, ölmedi. Nice job. Buraya girip totem atacağız. Koridora gelir gelmez Q skill ile başlayıp Crimson... Oo. Olur, bu da olur, bu da olur, bu da olur. Bu da olur. Hemen Orianna Q auto attack. Ve canımızı uzun vade biz dolduracağız. Eğri, bak bakın kızart oynuyorum. Eğri oynamıyorum, kızart oynuyorum. Ve zaten eğri kızart oynarken damage'ımızın çoğunluğunun kızarttan geldiğini unutmayın. Erken oyundaki damage'ımızın. Dolayısıyla bakın Orianna attım bir tane Q ve sağ taraftan yeşil ürünler oynamam bu koridoru bu şekilde baskılamamı sağlıyor. Görüyorsunuz. Kırmızı Q geldi, üstüne koştum, yemedi, minyonu attım, canımı doldurdum, geri çekildim. Hala minyon kaçırmadım. Ve Orianna Q geldiğinde Orianna'nın üstüne koşuyorum. Q'm yokken bakın Q'm geldi. Orianna'nın üstüne koşuyorum. Baskı yaratıyorum. Q'm yokken geri çekiliyorum. Minyonlara auto atak atmaya ve kesmeye devam ediyorum. Q'm gelecek. Ne yapacakmışım? Ne yapacakmışım Q'm geldiğinde? Orianna'nın üstüne koşacakmışım. Devam ediyoruz. Bakın minyonlara son vuruş yapmıyorum. Anlamanız gereken şey şu. Minyonlara son vuruş yapmamız için karşımızda menzilsiz bir karakter olması lazım. Ben minyonlara son vuruş yapmıyorum. İttiriyorum. Auto ataklarımı kullanıyorum. Bak. Bu son vuruş değildir. Görüyor musun? Bu son vuruş değil. Bu push. Push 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 push. Tamam. Q'm geldi, Orianna'ya koştum. Bu Amumu. Auto atak. E W. Phase çalıştır. Aşağı klik at, dodge'la. Next. Ne oldu? Phase çalıştırdık. Çok güzel. Evelynn geliyor. Bilerek geri klik attım. Baitlemek için Amumu. Ghost. E. Auto atak Q. Auto atak. Auto atak. Geri çekil. Kırmızı Q geldi. Auto atak. Auto atak. Kırmızı Q. Auto atak. Auto atak. Geri çekil. E W. Go. İttir. Buraya ittir. Gel buraya, gel buraya, buraya gel, buraya gel. Devam. Nasıl baitledik adamı gördünüz mü? Flash atacağımı biliyorum. Bilerek adama auto atak atıyorum ki inansın diye.
Bunlar mekanikti. Bunlar oyun bilgisiydi. Ama sen de gank yedikten sonra Phase Rush oyununda ne yapman gerektiğini öğrendin. Zümrüt Elo'da oynuyoruz. Aklın, aklında bulunsun yani. Yani bunu buna ihtiyacınız var mı? Master olmak için yok. Daha çok Grandmaster Challenger olmak için ihtiyacınız var. Daha ilerisini ne kadar düşünürseniz o kadar daha e, fazla iyi oynuyorsunuz. Yapmanız gereken şey, odaklanmanız gereken şey eğer ki bu elolarda ve aşağısında oynuyorsanız ölmemek ve minyon kesmek. Daha fazlasını yapmanıza gerek yok maç kazanmak için, korkmayın. Kırmızı Q geldi, üstüne koşuyorum. Atıyorum, geri çekiliyorum. Auto atak, E basacak, Phase Rush çalışır, kaç. Geri git. Q at, ulti at, auto atak at, geri çekil. Kanonu al. Koş, auto atak, kırmızı Q, auto atak, auto atak, E W, flash, Q, çık, ölme kuleye, devam et. Burayı pushla, base at, gel. Dakika C S. Valla Orianna'ya karşı oynuyoruz. Dakika C S side lane'e geçince yaparız da. Şimdi bir Q atalım, geri çekilelim. Bakın Phase Rush çalıştı. Koşuyorum üstüne. E, auto. Tamam, gank yedik. Gank yedik. Phase Rush çalıştırdım, kaçacağım. O ultiyi attıysa gank yemişimdir. Kırmızı Q attım. Buradan gelecektir yüksek ihtimal. Burada birazcık bekliyorum. Soğutuyorum Twitch'i. Aynen. Aynen öyle. Aynen öyle. Aynen öyle. Bakın düşündüm. Bak düşünerek oynadım. İhtimalleri düşündüm. İhtimalleri düşündüm, o şekilde oynadım. Zilean orada, Twitch orada, Darius geldi bir de. İmza buluşması, fan buluşması. <laughs> Devam ediyoruz.
Merhabalar.
Abi Karamürü be, ne totemlerden beş altın alsına çok önemli. Ya o yeni bir sistem olduğu için alışamadım da o kadar da önemli değil ya beş gold. Bakın Twitch bot lane'de yarım saattir yalnız olduğu için öldü. Sıkıntı yok. Phase Rush'ını aldık Orianna'nın. Kırmızı Q atmaya deneyeceğim. Tabii ki atamayacağım. Menzili çok fazla. Kafama bir Q W daha gelecek. Ama yeşil ürünler oynuyorum. Olabildiğince canımı dolduracağım ve Orianna'nın manası gidiyor zaten, görüyorsunuz. Sağ taraftan bu ürünleri girmemizin sebebi bu. beş dört kaybediyoruz. üç kill bizde. Bir tane bile hata yaparsak bu maçı kaybedebiliriz. Çünkü karşı takımda Amumu, Zilean, Orianna var. Hepsi benim bir v dokuz atmamı engelleyecek karakterler. Dolayısıyla benim yapmam gereken şey nedir? üç tane kill aldım. Artık benim Orianna'yı öldürmeme gerek var mı öne geçmek için? Yoksa natural objektiflere, natural income yani doğal gelire mi odaklanmam lazım? Neyden bahsediyorsun Archelaus? Doğal gelirden kastın ne? Doğal gelirden kastım şu. Minyon kesmek, kule plate'lerini almak. Yani benim Orianna'yı öldürmeme gerek yokmuş oyunu kazanmam için. Kısaca bu. Tamam. Eğer ki Orianna'yı öldürmeye çalışıp ölürsem maçı dümdüz kaybedeceğim. Haberiniz olsun.
Şuradaki pembişi kırıyoruz. Roket kemer oynayabiliriz. Ben sadece bu üstünlüğümü... Şimdi diyeceksiniz ki roket kemer niye almadık? Gece tırpanı late game dışında roket kemerden her türlü daha iyi. Değil mi? Early game ve mid game için çok daha iyi bir eşya. Biz üç kill'e sahibiz. Biz bu üstünlüğümüzü sizce ejderha almak için kullanamaz mıyız? O yüzden mitik eşyayı bitiriyorum ejderhaları aldırmak için. Ee, merhaba, kanalı büyütmek istiyorum. elli bin abone olmak istiyorum. Beğeni, yorum, abone olursan süper olur. Teşekkürler. Yani bu early game ve mid game'deki üstünlüğümü late game'e ulaşmadan aşırı derecede kullanırsam late game'de benim için daha çok işe yarayacak. Hemen buradan ejderha play yaptırıyorum. Çünkü benim varlığım çok iyi şu anda burası için. Ama Miss Fortune'un gelmesi lazım. Domuzcuk. Domuzcuk buraya gelmen lazım. Uzaklaşıyorum. Ulti. Bakın gece tırpanı. Gece tırpanı. Gece tırpanı. Sadece gece tırpanı diyorum, izliyorsun. Gördünüz mü ne kadar güçlüydük? Ejderi aldırttık. Twitch'i öldürttük. Ve iki kişi üç kişiyi tankladık. Benim bu verdiğim kararın durumsal olduğunu ve ne kadar iyi olduğunu az önce gördünüz. Ben orada roket kemeri almak için para biriktirsem, orada mitik eşyam olmadan oynasam çok daha farklı sahneler yaşayabilirdik. S S veriyorum.
Mükemmel.
Buraya aldım, tap yardıma gidiyorum şu an buraya. üç sıfır bu arada. Nice! Bedava Karamürstek artı asist. Eline sağlık Sante. sıfır üç Sante az önce üç sıfır Darius'u sola killedi. Bayağı dengeli gözüktü az önce, gördünüz mü? Darius hareket dahi edemeden sola killendi az önce. Benim ultimin hiçbir etkisi yok. Yine sola kill atacaktı orada. Ananı anını var ya. Senin gibi karakterin var ya. İğrenç değil mi? İğrenç değil mi? Chat şuna bir bakın ya. Şuna bir bakın ya. Nasıl yapabiliyor bunu ya? üç sıfır Vladimir'e nasıl yapabiliyorsun bunu ya? Hareket edemiyorum ya koridorda. Ağlayacağım. Vallahi ağlayacağım. Çok kötü ya. Vallahi travmam oldu ya aptal karakter. Bir de siz bunu bir de Grandmaster'da, Master'da, falan görün bu karakteri oynayanları. Hareket edemiyorsun. Nefes alamıyorsun. Nefes aldığında böyle kafana vuruyor. Bak mesela bunu yapmaz Grandmaster'dayken, anladın mı? Hop. E flash'ın da yok. E, o spacing yapamazsan ölürsün. Alamete de gidebiliriz bu arada. Ama ben bot lane'e gidip Ghost basıp Twitch'i öldürmeyi tercih ediyorum. <clears throat> Bak şimdi izliyorsun. Ne yapacak? Bu adam aa kesin top lane'de fight vardır diyecek değil mi? Aa bir anda önüne Vladimir gelecek. Aa ne oldu? Aha. Evet, evet. üç yüz gold bedava, devam.
Ne oluyor lan? Ejderhayı çaldırdık. Abo. Abo. Bot lane'i pushlayalım. Bizim çocuklar. Diyeceksin ki ejderhayı niye tıklamadın? Orada bir savaş yoktu. Sadece Amumu girdi çaldı. Savaşmadık orada. Amumu çaldı yani. Savaş olsa giderdim, merak etmeyin. Artık Ghost'u Flash olmayan Vladimir çöptür. O yüzden Ghost'umuzu Flash'ımızı bekleyeceğiz. Bir dahaki büyük savaşlar için. Uu, bu ne kanka? Uu, hiçlik değneği alıyoruz bu arada. Hiçlik değneği alıyoruz. Ne yapıyorsun lan? Deli. Bu parayı istiyorum ben. Nice. Hiçlik değneği. Bu adam da eşyalarına bakın. Kesebilir miyiz bu elemanı? Ben size cevap vereyim, bu adamı kesemeyiz. Menzilimize girdiği anda ölüyüz. O yüzden e, uzak duracağız. Devam ediyoruz. Bak şimdi Miss Fortune base atıyor. Buradaki minyonlar benim değil mi? Evet. Orianna fed olmuş mu? Olmuş. Andaki üç kere solo killediğimiz adam fed olmuş. O da Zilean'dan dolayı. Zilean olmasa ölmüştü mesela az önce. Hemen top lane'e gidiyorum. Görüş. Giriyor giriyor içeri giriyor. İçeri giriyor. Buradaki wave'i almam lazım benim oraya gitmeden önce. Öldüler değil mi? Bak geldiğini de söyledim. Darius'u gösterdim ama buraya bastı, öldürdü. O adamın şeyi bitsin, ultisi bitsin, ondan sonra bakalım. Pasifi bitsin. Güzel burası, Zilean'ın şeyi de yok. Ama ama beni de öldürür ki bu adam ya. Ama niye içine giriyorsunuz ki Darius'un? Zilean'ın ne kadar iğrenç bir karakter olduğunu da görüyoruz buraya. Baron'a deneyebilirler. Öldürür bu adam beni ya. Liandry ölebilirim şu an. Bir saniye. Okey. Aa çok zor, çok zor chat, çok zor. Aşırı zor gerçekten. Ama aldık galiba. Baron Nashor. Ama Miss Fortune nereye gidiyor anlamadım. Ejderha. Güzel. Hiçlik deninden sonra hasar vuracağım. Az önce bir vurduğumu gördünüz Amumu'ya. Çünkü büyü savar pelerini var. Benim onun büyü savar pelerini geçebilecek herhangi bir şeyim yok. Ne büyü nüfuzu ayakkabım var ne hiçlik değneğim var. Şimdi base atıyoruz. Dakika C S'imiz var. yedi kere kill almışız, ölmemişiz. Sadece doğru yerlerde ghost'umu kullandım. Flash'ımı da kullanmadım az önce. Tamam. Ejderha. Baron'a da olmasınlar bu arada. Şu an Baron'a vuruyor olabilirler bir saniye. Evet. Niye bunu verdik ki biz şu anda? Çok saçma olmadı mı bu?
Bu fena saçma oldu chat ya. Fena saçmaladık yani şu an. Öyle böyle değil. Sante de öldü. Ne kalacaklar? Aa, çok gereksiz oldu. Bir W falan at bari. Adamlar base atamasın. Ayrık yakalayalım çocukları. Darius'u en azından öldürelim değil mi? Oo, o da kaçacak değil mi? Oo. Niye böyle oldu burası? Dur bakayım. Yok, yetişemem ki adam hareket hızına. Niye böyle yaptılar? Baron aldıkları da çok belliydi. Hala da ejderhaya tıklamaya devam etti. Adamlar bedava level aldı şu an. Orianna zaten ne kadar sıkıntı gördünüz değil mi? Orianna da level'dan iki level üstü olmam lazım ki. Hatta tüm takımdan iki level üstü olmam lazım enemy team'den. Evet, hoş olmadı bu. Her neyse, base atıp ayakkabımızı bitirelim artık değil mi? Sonra artık Ghost'umuz geldikten sonra adamlarla savaşmaya denebiliriz. Aslında burası Cannon ve vazgeçtim base atmaktan. Burayı almam lazım. Çünkü Miss Fortune almıyor. Miss Fortune almayınca burayı mecburen ben almak zorunda kalıyorum. Doran'ı satıp yerine gölge alev alırız. Tamam. Bakalım. Sonrasında yüksek ihtimal Zhonya alacağım. Zhonya şart bu maç, tamam. Darius'un ultisi, Orianna, işte Twitch Twitch falan. Zhonya lazım buraya. Ama burası. Oğlum nereye attım? Benle o kadar alakasız ki. Arkadan Twitch geliyor, o yüzden böyle agresif klik atıyorlar. Görünmez şu an. Bunları denemelerinin sebebi Twitch şu an arkalarında görünmez. Öldü mü Evelynn? Ulti atması lazım. Abi yani bunları yapamaması lazım ya. Bana Q attıklarında sıkıntı olacağını düşünmüyorum da bunu dodge'lamak zorundayım. Çok arkada kaldım. W'm lazım bana. Biraz daha sakin oynamaları lazım. Zilean, Amumu, Orianna. Hey yavrum hey takıma bak ya. Sante kendini öldürdün. Öldü Twitch. Yoksa. Bilerek bakın arkaya yoğunlaşmaya çalışıyorum her seferinde. A, önde o yaşanan şeyleri bırakıp arkaya yoğunlaşıyorum ki adamlar hem damage'ını tamamlayamasın adamların. Ne yapıyorsunuz? Yani adam Q W, Q W, Q W kovalama artık. Kovalama artık ya. Ya bu bot musunuz oğlum? Manyak mısınız? Niye kovalıyorsunuz ya adamı? Ha, harbiden sinirlendim ya. Bir de gideceğim, ejderha fight'ına hazırlık yapalım hadi. Yani Ghost'um olsa süper olurdu da bir otuz sekiz diyor. Tamam geliyor, okey. Yani o kadar gereksiz öne geçiyor ki adam yani. Her eşya aldığında Orianna oyunu kazanmam biraz daha zorlaşıyor Orianna yüzünden. Adama koşup ölürler çünkü. Eşyalarını bitirdiğinde mesela kalkan malkan da alacak adam. Lan Twitch gelecek. Ghost'um lazım bana şu an. Şu saatten sonra artık sadece fight yapmak zorundayız. Hala adam minyonumu iyi tutmaya çalışıyorum. Onu fark etmişsinizdir.
Fight atmak zorundayız şu an. Side lane'e gittiğim anda yakalanıp ölecekler. Tamam, güzel. Yapma ya. Yapma ya. Abi ananı avradını ya. Gerçekten ya. Hiç istemezdim. Ama Zilean'ları yokken savaşmaları çok zor olacak. Çok önemli bir pick olduğunu düşünüyorum bunu yani. Hiç istemezdim. Hem Mejai hem Zilean'sız savaş yapacaklar. Don't get caught. Come, come here. We win. Come. Abi yapma işte. Yapma yapma. Ya. Ultim de yok. Nasıl kazandıracağım bu fight'ı? Yavaş oynamam lazım burayı. Santa geldi. Orianna'ya Orianna. W atıyorum. Bilerek damage olsun diye. Tamam. Nice. Biraz gerildim, kusura bakmayın ya. Tamam, güzel. Şu an hala hata yapmadık. O yüzden sıkıntı yok. Hata yap yapmamamız lazım bizim. İyi oldu evet. Ya Zilean yokken çok zor oynamaları zaten. Zilean karakteri inanılmaz e, kendilerini öne geçiriyor.
Wonderful.
Niye Baron Nashor? Tamam. Görüş bırakalım buraya. Ben base atmayacağım. Bilerek atmayacağım base. Şu an atabilir miyim diye bakıyorum ama inşallah sıkıntı olmaz. Bak Miss Fortune bot lane'de. Bir anda Baron Nashor gidebilir ben base oğlum anladım. Ghost'um var şimdi. Bayağı güçlüyüm. Hadi ya, bunu, bunu alabilir miyiz? Alırız. Evelynn'imiz var. Ruhumuz var. Evelynn ama niye bot lane'de ki? Ay çok güzel attık buraya W. Ay çok güzel. Çok güzel, çok güzel. Ölme, ölme Vlad, ölme Vlad. Ay süper. Süper. Hadi oğlum. Nice. Nice. Let's go. G G Vlad solo winning. Yok, ben solo winlemiyorum bu oyunu ama oyuna etkimiz tabii büyük yani. Bu oyunu kazanmamızın sebeplerinden bir tanesi on iki kill, sıfır ölüm ve dakika C S'imiz olmasıydı. Savaşlardan önce, onu unutmayın. Savaşırken tabii ki de C S'imiz yani doğal olarak geriye doğru düştü. Çok güzel. Nice, çok güzel. Nice. Okay.
Gayet güzel bu arada. Gayet güzel. yirmi dokuz K vurmuşuz. Ee, honorumuzu aldık. Güzel bir maç. Ligimizi atladık. Devam ediyoruz.